Bold Medya'dan merhabalar, iyi sabahlar. E, biliyorsunuz Türkiye'de çeteler ve e, mafya örgütleri oldukça önemli bir e, kazanım elde etti. A K P ve M H P'nin iktidarıyla, ortaklığıyla birlikte. Bunun yansımalarını görüyoruz. Her gün bir iddianame, her gün bir e, soruşturma veya görevden alma veya her gün yeni bir ifşayla karşı karşıyayız. Son olarak e, yurt dışına kaçan Ayhan Bora Kaplan örgütünün iki numarası bazı ifşaatlarda bulundu. E, bu ifşaatlar tabii ki e, ne anlama geliyor? Ankara'da neler oluyor? Türkiye'de mafya nasıl güç kazanıyor? Bunu konuşacağız. Ardından da Sinan Ateş iddianamesiyle ilgili de az sonra çok önemli bazı detaylara gireceğiz. Evet, e, meslektaşım İsmail Sağıroğlu karşımızda. İsmail, e, bize böyle çok kısa, net bir şekilde, çünkü biz gazeteciler olarak, yani izleyicilerimiz, biz dinleyen izleyicilerimiz bu konuları takip etmekte zorlanıyor. Biz gazeteciler olarak da zorlanıyoruz. Bize, hepimize Ankara'da neler oluyor? Bu konuyla ilgili şöyle kısa ve net bir e, bilgi verir misin? Böyle bir izleyicilerimizin anlayacağı tarzda.
Şimdi Ankara'da iki önemli olay var. Birisi Sinan Ateş cinayeti, onun iddianamesi kabul edildi. Bir de Ayhan Bora Kaplan davası ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Ayhan, Ayhan Bora Kaplan davasında Serdar Sertçelik isimli bir isim var. Bu isim örgütün normalde iki numarası. Fakat operasyondan sonra itirafçı oluyor ve on dokuz sayfalık bir ifade veriyor. Bu on dokuz sayfalık ifadede örgütün bütün yaptığı şeyleri tek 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 anlatıyor. Bütün bağlantılarını anlatıyor. Yargıda, siyaside bütün her şeyi tek tek anlatıyor. Ve bu kişi tanık koruma programına alınıyor. Daha sonra tanık koruma programına alındıktan sonra bu adam bir şekilde yurt dışına kaçıyor. Yurt dışına kaçtığı zaman birden bu şahıs ağız değiştiriyor. Söylediklerini inkar ediyor. Bunları bana diyor polis söyletti diyor. Hatta diyor polis diyor bana A K P'li isimler hakkında işte Fahrettin Koca'dır, işte Mücahit Aslan'dır benzeri isimler hakkında da e, e, ifademe isimler eklememi istedi diyor. Mesela Sadık Soylu ve benzeri isimleri eklememi istedi diyor. E, olay böyle olunca bütün davada ters yüz olmak üzere. Neden? Çünkü bu davanın en önemli kişisi bu. Bütün çatı bunun üzerine kurulmuş. E, bütün olayları bu anlatıyor. Ve bu tür davalarda, mafya davalarında itirafçı bulmak, tanık bulmak çok zordur. Bu adam önemli bir isim. Bu adamın ifade değiştirmesiyle Ayhan Bora Kaplan artık Ayhan Bey olmaya doğru ilerliyor. Yine zaten bu davada biz şunu çok net görmüştük. E, davanın üst noktalara taşınmaması için çok özen, önem gösterilmişti. Çünkü Ayhan Bora Kaplan çok önemli bir isim. Bütün Ankara'da kaç tane gece kulübü işletiyor. Kaç tane mesela Ankara Adliyesi'ni, siyasileri içli dışlı olduğu çok fazla isim var. E, ve bütün bunlarla ilgili aslında Ayhan Bora Kaplan iddianamesinde e, çok iyi bir çizgi çekilmişti. Üst noktalara gitmemesi için.
Ayhan Bora Kaplan'da olay durdurulmuştu. Ee, yine Yargıtay üyesi Yüksel Kocaman mesela. Onlar falan hiç mesela hiçbir şey e, bu davada yoktu. Şimdi bakıyorsunuz ki Ayhan Bora Kaplan da bu itirafçının ağız değiştirmesiyle kurtulmaya doğru gidiyor. Dava ters yüz olmuş durumda.
Evet. E, yani anladığım kadarıyla Serdar Sertçelik yurt dışına e, yani çok normal şartlarda çıkamayacak durumdayken, yani ayağından vurulmuşken, ayağından e, sakatken, e, bir de aynı zamanda e, elektronik kelepçeyle ev hapsindeyken kaçıyor ve sonrasında da e, Türkiye'deki irtibatta olduğu e, polis şefleriyle yaptığı görüşmeleri kaydedip bunları peyderpey yayınlıyor. Yani bir kaset savaşı başlatmış gözüküyor mafya. E, ve dolayısıyla bu ben dinledim, dinlediklerim e, arası, yani bu ses kayıtlarının biraz bana kalırsa kırpılmış e, olduğu gibi bir izlenim oluştu bende. Çünkü tamamı yok. Böyle önemli kısımlar kesilmiş ve yayınlanmış. Şimdi bu noktada birbirlerine operasyon mu çekiyorlar? Yani söylenildiği gibi M H P'li, yani ülkücü kadrolar e, A K P'lilere operasyon mu çekiyor? Sen bu konuda ne söyleyeceksin? Çok kısa bir cevap istiyorum senden. Yani bu birbirlerine operasyon mu var yoksa olay doğa, doğal seyrinde mi ilerliyor?
E, açıkçası bence birbirlerinin ayağına basmazlar. Öyle düşünüyorum. Hani bu kısa cevabım. Uzun cevabım da şu, mesela ses kayıtlarında biz şunu görüyoruz. E, organize müdürü normalde müdür yardımcısı neyse e, gidip de bir tanıkla bu şekilde telefonla konuşmaz. Doğrudur. Ama şurada şu motivasyonu görüyoruz. Orada organize müdürlere bir operasyon yapmışlar. Kendi operasyonlarını kurtarmaya çalışıyorlar. İşte tanığın gönlünü yapmaya çalışıyorlar. Gel diyorlar. Sen diyorlar e, işte hapse atmayacağız, nezarete atmayacağız. Seni alacağız havalimanından götüreceksin, ifadeni vereceksin gibi gönlünü yapmaya çalışıyorlar. Ve burada açıkçası üst noktaya giden e, isimlere doğru gitmek istiyorlar. Fakat bu şu anda engellenmiş gözüküyor. Bu olayda yine ilginç bir olay yaşandı. Ayhan Bora Kaplan dedi ki ben dedi bazı isimler dedi vermek istiyorum dedi. Ee, ve bununla ilgili ifade vermek istiyorum dedi. Ek ifade vermek istiyorum dedi. Ee, İzmir'de kalıyor Ayhan Bora Kaplan. Kalktı Ankara'dan bir ekip İzmir'e gitti. Ayhan Bora Kaplan dedi ki ben dedi evet İzmir'e gittiler polisler, dediler ki e, dedi ki Ayhan Bora Kaplan orada ben dedi e, hediye verdiği bazı isimleri ya o da onlar da böyle direkt değil sevgililerine bilmem nelerine hediye vermişler.
Cezaevinde şu anda.
Bak dedi ben bu isimlere hediye verdim. Ondan sonra e, bunlarla ilgili deliller avukatımda gidin avukatımla görüşün dedi. E, belki bir tuzak kurdu bilemiyoruz. Polisler avukatıyla görüşmeye gittikleri zaman bu sefer e, Bir yemek yeniliyor, bir yerde, bir restoranda buluşuluyor, bir yemek yeniliyor ve o yemekte o parayı kim ödedi? Buradan müfettişler bir soruşturma başlatıyorlar. Yani bu parayı kim ödedi e, ve bu görüşme neden oldu, bir para alışverişi mi oldu ve benzeri, e, açıkçası böyle bir şey oluyor. Fakat ne olursa olsun bütün bu gelişmeler Ayhan Bora Kaplan davasının e, bize yavaş yavaş, hani bu kadar güçlü, bu kadar e, sağlam bir dosyanın yavaş yavaş çöktüğünü gösteriyor.
Yani biz dosya tekamül etsin diye beklerken e, öbür taraftan tersine döndü. Bence şöyle de bir durum var İsmail. E, yani şimdi tabii ki e, biz izleyicilerimiz de bunun e, böyle olduğunu görüyordur. Yani bir poliste ciddi bir e, dediğim yani ülkücü, M H P kökenlilerin e, çok etkin olduğu bir dönem yaşıyoruz. Şimdi e, ben birbirlerine ayaklarına basmayacaklarını ben de düşünüyorum. Ancak bir ekibin, yani bazı kaynaklarımla da görüştüm. Onların söyledikleri şeylerden birisi de şu. Şimdi Engin Dinç, e, Ankara Emniyet Müdürü. E, bu kişi e, ülkücü kökenli değil. E, emniyette oldukça güçlü ağırlığı olan bir ekip var ülkücüler. Ancak Ankara Emniyet Müdürü Engin Dinç ülkücü e, kanattan değil. E, aynı zamanda Selami Yıldız gibi işte İstanbul'a giden e, polis müdürü gibi bunlar A K P'ye yakın kişiler. Dolayısıyla e, Sinan Ateş cinayetiyle ilgili e, böyle kamuoyuna e, sızdırılan e, işte ve çok sayıda soru işaretinin oluşmasına sebep olan e, bazı olaylar oldu. Bu olaylarla ilgili Engin Dinç'in e, bunu sızdırmış olabileceği ve ona karşı operasyon yapılıyor olabileceği e, yönde de e, bazı e, iddialar var. Yani e, ülkücülerin e, sadece yani burada birbirlerinin ayağına basmasalar bile ülkücülerin bir kanadının A K P'li e, polis müdürlerine e, bir şekilde operasyon çekmeye çalıştığı konusunda da bir görüş var. E, bana da çok mantıklı geliyor açıkçası. Çünkü Sinan Ateş cinayetinde çok sayıda e, veri, bilgi, e, iddianameye konulsun konulmasın çok sayıda evrak e, medyaya servis edildi. Bunlar üzerinden e, çok hızlı yürüyen bir soruşturma oldu. Yani soruşturma evresi çok hızlı, e, ilk başta biliyorsun bir, bir ay içerisinde çok büyük e, şey olmuştu, e, tutuklamalar, gözaltılar ve sonrasında bunlar peyderpey e, basına yansıdı. Gerçek iddianamede, yani mahkemeye sunulan iddianamede bu kadar detaylı bilgiyi görmedik. E, bunu sızdıran ekibin Engin Dinç ekibi olduğunu söyleyen de bir, e, bir görüş var ve ona karşı bir karşı hamle yapıldığını söyleyenler var. E, istersen e, buradan e, senin bu Ankara'daki e, bu konuda söyleyeceğin e, başka şeyler yoksa biz diğer bir konuya geçebiliriz.
E, şimdi burada e, Sinan Ateş cinayeti e, yürüten ekip, yani Ankara Emniyet Müdürü Yine olaya bakan ekip, ülkücü bir ekip ve bu ekip e, açıkçası olayı adım adım e, kararttılar. Yani normalde yürütmesi gerektiği şekilde olayı soruşturmadılar e, ve delillerin karartılması noktasında gitti ama bir taraftan da senin dediğin gibi bir karşı bir hamle de var. Sürekli bilgileri sızdıran, olayın genişlemesini sağlayan bir şey de var. Biraz Engin Dinç'in durumu şöyle, e, Cumhurbaşkanı Koruma Müdürü'ne yakın bir isim. Aslında normalde e, yazıcı cemaatinden diye biliniyor ama e, birazcık ilişkileri oradan Cumhurbaşkanı Koruma e, Müdürü'nün e, ile ilişkilerinden dolayı o noktaya getiriliyor. Ve e, buradan e, şunu görüyoruz. Yani e, birbirlerinin şeyini, yani ülkücüler arasındaki birbirlerinin şeyini kapatma ve dosyayı bir şekilde e, ortada bırakma, boşlukta bırakma gibi bir e, durum söz konusu. Bir taraf mesela yine Ayhan Bora Kaplan davasında da orta açığa çıkartmak için diğer tarafı e, tuş etmek için uğraşıyor. Diğer tarafta Sinan Ateş davasında bunun için uğraşıyor. Ortada büyük bir savaş var. E, fakat bu savaş ne yazık ki Türkiye'nin çıkarına bir savaşın burası, yani keşke şöyle olsaydı da hani e, iyiler kötüler savaşı olsaydı, iki tarafta da bozulma var. Ama ben her halükarda bu savaşın Türkiye'nin çıkarında olacağını düşünüyorum. Mesela şimdi mesela Sinan Ateş davasını sen de inceledin. Oradaki suça karışan isimleri anlat bize. Mesela bu isimler nasıl çıkmışlar dışarı? Hani Türkiye'de nasıl e, şimdi herkes birbirleriyle tartışmaya korkuyor ya, trafikte bile birbirlerine e, kavga etmeye korkuyorlar. Yani o noktaya aslında halkın da e, halka da dokunan bir noktaya gelmiş durumda olay.
Evet, e, şimdi Sinan Ateş cinayeti konusunda şöyle de bir nokta var. Yani ben mesela bazı e, şeyleri de dinliyorum. Yani özellikle e, ülkücülerin çok yoğunlukla e, konuştukları space odaların Twitter'da benzeri yerlerde bakıyorum. Söylenen şey e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuya el attı, bu konuyu çözecek. İşte M H P ile arasında şey olsa bile bu konunun üzerine talimat verdi vesaire. Efendim şimdi yani şöyle bir şey var. E, şimdi siz bir tweet attınız veya sokakta biriyle e, tartıştınız. Ya yargıya gittiğimde, mahkemeye düştüğümde adil yargılanırım diyor musunuz, demiyor musunuz? Şimdi, şimdi birkaç böyle istatistik e, ki bilgi de söyleyeceğim orada. Şimdi yirmi iki sanıklı bir dava bu. Sinan Ateş cinayeti. Bunun on üç sanığı, on üç kişisi zaten sabıkalı, işte çeşitli suçlara bulaşmış. E, bunların bazılarından pandemi affıyla çıkmışlar. Şimdi altını çizerek söylüyorum. iki bin yirmi yirmi iki yılları arasında e, pandemi sebebiyle, e, Covid pandemisi sebebiyle e, devlet cezaevlerini boşalttı. Yani bu tarz suça bulaşmış kişileri çıkardı. Mesela isim isim söyleyelim. E, Motosiklet, bu katilin kaçtığı, moto, üzerine binip kaçtığı motosikleti kullanan, e, satan kişi, yani daha doğrusu temin eden, ilk sahibi olan kişi, e, kendi ifadesiyle iddianameye göre beş altı kay- suçtan kaydı var. Bir yıl yatmış ve e, en son iki bin yirmi ikide nitelikli yağmadan hapisteyken pandemi affıyla çıkmış. Suat Kurt, keşif yapan kişi, Sinan Ateş'in e, iş yerini, ofisini takip eden, oradan gidip de e, hatta bazı iddialara göre Doğukan Çep'e, yani azmettiriciye o anı canlı yayında izleten kişi e, defalarca cezaevine girip çıkmış ve pandemi affıyla çıkmış. Ondan sonra e, Hakan Saraç, keşif yapan, az önce anlattığım Suat, e, Suat Kurt'u kalacağı yere yerleştiren kişi, yağma, kasten yaralama vesaire bir sürü suçtan kaydı var. iki bin yirmi iki yılında pandemi affından dolayı e, cezaevinden salıverilmiş. E, Osman Bayraktar, e, polislerin e, tetikçiyi iki özel harekat polisi eşliğinde Ankara'da, İstanbul'dan Ankara'ya götüren minibüsü temin eden, minibüsün e, sahibi, temin eden kişi silahlı yaralamadan beş yıl on ay hapis cezası almış ve pandemi affıyla çıkmış. E, şimdi e, yani o kadar çok kişi var ki mesela Ufuk Kök, Köktürk, e, bu M H P İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi, e, yirmi iki, yirmi yıl hapis cezası alıyor. on altı yaşındaki bir çocuğu öldürmekten dolayı. İstanbul M H P İl Teşkilatı'nda bu adam yönetici ve on altı yaşında bir çocuğu öldürmekten yirmi yıl hapis cezası alıyor. Bir sene yatıyor. Sonrasında bu adam tahliye ediliyor ve e, senelerden beri de e, halkın arasında karışmış bir şekilde geziyor. Yani şimdi bu noktada baktığımızda e, M H P'nin e, bu tarz insanlarla e, ilişkilerini gördüğümüz gibi öbür taraftan da yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım isteyen kişilere de burada seslenmek lazım. Kardeşim, yani bu adamları sokağa salan, en sonunda siyasi cinayetleri işlemeye kadar yönlendiren kişi zaten bu kanunları çıkaran, böyle cezaevlerini boşaltan kişiler. Cezaevlerine baktığımızda kimler var? Kanserli hastalar yatıyor mu? Çocuklarıyla birlikte ev hanımları yatıyor mu? Bugün bir tweet attığı için içeri giriyor mu insanlar? Veyahut daha yeni işte girecek e, dokuzuncu yargı paketinde etki ajanlığı meselesi. Siz tweet attınız, ajan damgası yiyeceksiniz. iki milyon kişiye terör soruşturması açtı bu devlet. Gün sonunda terör soruşturmalarından yüz binlerce insan kovuşturuldu. Cezaevine girenler oldu. beş yıl, yedi yıl lafı bile olmaz. altı yıl üç ay alıp en düşük altı yıl üç ayı basıp geçtiler insanlara. Gün sonunda daha geçen hafta on dört yaşındaki çocuklar anneleriyle beraber çocuk şubede gözaltına alınıp bazıları da on sekiz yaşını geçmiş olanlar anneleriyle birlikte tutuklandı. Şimdi bu ülkede siz adalet arıyorsunuz e, ve diyorsunuz ki Erdoğan buna müdahale etsin, işte e, M H P'de bu işe suça karışanlar, bulaşanlar, bunun ceza... Kardeşim, yargının, yargıyı mahvettiler ya. Yargı şu anda bu durumda. E, hukuk endeksinde en son sıraya gelmiş durumda Türkiye neredeyse. E, yani karşılaştırma yapacak ülkeleri ben utanıyorum söylemeye. Hangi ülkelerle aynı kategoriye geldiğini. Siz hala Erdoğan'dan medet umuyorsanız, yani bu konuları düzeltecek diyorsanız e, yanlış yoldasınız diyeyim. E, yani bu böyle kısaca bir araştırmaydı. Dediğim gibi yirmi iki kişiden on üçü zaten suç kaydı olan insanlar. Yani böyle kriminal bir şebeke, kriminal bir şebeke. Dün, e, Ayşe Ateş, e, pardon kardeşi, Sinan Ateş'in kardeşi Selma Ateş diyor ki e, kardeşimizi bir paralel çete öldürdü diyor. Paralel çeteden kastı ülkü ocaklarının içindeki yuvalanmış bu çete. Dolayısıyla e, bu çetelerle mücadele etmek isteyen bunun kaynağına iner, e, suç kaydı olanları e, gerçek suçlu ve suçsuzu ayırır. Buna göre bir soruşturma yürütür. E, gün sonunda e, çoluk çocuğu hapse atmaya bir şey yok. Evlerinde uysal bir şekilde bekleyen insanlara gidip almaya bir şey yok. E, gücünüz yetiyorsa e, bu şekilde kriminal şebekelerle kendi e, yol yürüdüğü dava arkadaşlarını sokak torbacılarına, esrar satıcılarına, e, kadın satıcılarına öldürten, bunu şebeke halinde yapan kişilere sorsunlar e, diyeceğim ve e, buradan e, tabii ki e, senin de bu konuda söyleyeceğin şeyler vardır. Çünkü dediğim gibi bu konu Sinan Ateş konusu uzun.
Ee, yani Sinan Ateş konusunda aslında resim çok netleşti. Ee, halk da kararını çok verdi. Ee, yine burada o dava dosyasında da yine aynı şey söz konusu. Ee, olayı üst noktalara götürmemek için özel bir çaba sarf ediliyor ama üst, bütün oklar üst noktaları gösteriliyor. İşte senin dediğin gibi fotoğraf ortaya çıktı, iddianameye konulmuştu. Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yıldırım'ın kullandığı araç e, konulmuştu. Ee, yine Olcay Kılavuz'a ge- geçiyor.
Şimdi o araçtan, o araçtan bahsetmişken hemen o konuda da bir şey söylemek istiyorum.
Yani bunlar Hı hı.
Sen lafını bitir arkasından.
Lütfen.
Evet. Şimdi mesela şu anda sıfır altı A T beş bin yirmi bir plakalı Audi marka araç. Şimdi bu iddianamede bu araç, e, bu geçen hafta e, ortaya çıktı bu görüntü.
Hı hı.
E, gene dava dosyasından alınmış. E, savcı ısrarla e, Audi marka aracın plakasını yazmamış. Çünkü e, Ahmet Yiğit Yıldırım Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın e, hizmetine verilmiş, tahsis edilmiş bir araç. Şimdi bu fotoğrafta dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var sevgili izleyiciler. Şöyle yakından baktığınızda e, bu aracın siz plakasını görüyorsunuz, çakarını görüyorsunuz ama içinde kimler kullanıyor görmüyorsunuz. Değil mi? Kimler kullanıyor görmüyorsunuz. Şimdi bu araç P T S denen e, plaka tanıma sistemine takılmış bir araç. Bu araçtaki görüntüyü alan P T S kamerası en yüksek çözünürlükte görüntüyü alabilecek, çok kötü hava şartlarında dahi e, plakayı ve içindekileri tespit edebilecek donanıma sahip. Yani bu aracı siz kullanıyorsanız polis sizi eğer kullandığınızı e, inkar ederseniz götürür, e, sizin resminizi bunun ismi içinden gösterir. Yani bunu piksel piksel büyütebilirsiniz normal şartlarda. İçerideki insanları görürsünüz. Bu fotoğrafta neyi görüyoruz biz? İçerideki insanların fotoğrafını görmüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, dava dosyasına giren bu fotoğraflar karartılarak konmuş. Yani dava dosyasının içine girerken de bununla ilgili manipülasyon yapılmış. Dava dosyasında bununla ilgili tabii ki e, bu e, araçla ilgili e, iddianamede çoğu yerde geçiyor. Yani bu aracı kullanan e, Eray e, Emre Yüksel ve Tolgahan e, Demirbaş. Yani bu aracın içindeki iki kişi o. Ama arka koltukta e, tetikçi Eray Özyağcı'nın olup olmadığını bilmiyoruz. E, bu kişilerle ilgili, yani bu plakanın e, suçluların kim olduğu belli, ancak bu plakanın ülkü ocaklarıyla ilişkilendirilmemesi için bu aracın olağanüstü bir çaba sarf edilmiş, içindeki kişiler de karartılmış. E, burada büyük bir manipülasyon olduğunu e, görüyoruz. E, bunun yanı sıra mesela Ahmet Yiğit Yıldırım soruşturmanın e, iddianamede kendisi hakkında hiçbir şey yok. Adı bile geçmiyor Ülkü Ocakları Başkanı ama yurt, yurt dışı çıkış yasağı var. Yani bu adam niye iddianame koymadınız o zaman? Neye istinaden bu kişiye yurt dışı çıkış yasağı koydunuz? E, bunu e, sormak e, bizim de yani böyle görevimiz. E, soralım yani. E, hem aracı e, bir tetikçiyi e, Ankara'dan İstanbul'a taşıdığını biz e, geri olay bittikten sonra e, taşıdığını görüyoruz. E, fotoğraflarını yayınlıyorsunuz. E, bir şekilde çıkıyor ortaya. E, yurt dışı çıkış yasağı veriyorsunuz ama iddianameye koymuyorsunuz. Vallahi pes yani. Ben böyle bir iddianame de görmedim. Yani hayat boyu. Göreceğimizi zannetmiyorum bu kadar rezalet bir iddianame. E, onu da arada söylemek istedim.
Yani e, olayın e, baktığın zaman üst noktalara gitti. Yani çok Ahmet Yıldırım dedin ya, üst noktalara gitti. Çok net gözüküyor. Belki bunun bir üst kademesi de var. İşte o Semih Yalçınlar, Ulvi Yöntemler, benzeri isimler de bu işin içerisinde. Siyasi bir e, karar verildiği, yani bir terör örgütü olduğu ortada, apaçık ortada. E, ve bununla ilgili aslında yapılması gereken şey de belli. Şamil Tayyar mesela diyor ki e, tweet atmış. E, bu bir siyasi operasyondur diyor. Yani ismini de aslında e, konulmuş. Siyasi bir operasyon bu. E, ve açıkçası bu işin gideceği yer e, yani bu olay adım adım gelmiş. Birileri bunu izlemiş. İzleyen de belli. Devletin içerisinde birileri bunu izlemiş. Ve e, çünkü baktığın zaman Sinan Ateş cinayeti adım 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 geliyor. E, işte tehditler var, e, şantajlar var, evi gözetleniyor, aralarında konuşuyorlar. E, bunun diyorlar artık kalemi kırıldı diyorlar. E, Yani aralarındaki konuşmalarda bu şeyin giderek yapıldığı belli ve bir şekilde bu cinayet izlen, e, işlenirken de birileri bunu anladığım kadarıyla benim her açıdan kayda almışlar ve ortada büyük bir e, cinayet duruyor. Yine Ayhan Bora Kaplan davasıyla da ilgili bir şey bu. Çünkü hatırlarsın Ayhan Bora Kaplan kimin adamı? Süleyman Soylu'nun adamı. Ne zaman Ayhan Bora Kaplan'a operasyon yapıldı? Süleyman Soylu gittiği zaman yapıldı. E, Süleyman Soylu'yu kim İçişleri Bakanlığı koltuğunda tutuyordu? M H P ve Devlet Bahçeli tutuyordu.
M H P.
Soylu'ya bir şey, evet, Soylu'ya bir şey diyordunuz, Bahçeli cevap veriyordu. Bütün bunlar açıkçası birbiriyle ilgili, birbiriyle ilintili. Bir taraftan e, özellikle seçimden sonra Erdoğan'ın yeni arayışlar içerisinde olduğu, yine bu cinayetlerin de e, bazı şeylerin temizliğini yapmak istediği, karşı hamleler yapıldığı çok net gözüküyor. Yani Ankara'da bu anlamda taşlar e, yerinden oynamış durumda. Ama bu iş nereye gider? Yani mesela Ayhan, başta dediğimiz gibi Ayhan Bora Kaplan Ayhan Bey olur mu? E, belki e, kendisine ödüller falan verirler mi? Hani öyle yapıyorlar ya mafya babasına, biliyorsun Türkiye'de ödüller veriyorlar, sonra birden iş adamı oluyor.
Evet.
Ee, yine bu aşamaya gelir mi? Ne bileyim mesela bu Ayhan Bora Kaplan mafyasının işte evine düzdüğü, işte evini dekore ettirdiği, hediyeler aldığı Yüksel Kocaman tutup da başka daha üst makamlara getirilir mi? Bunları gö- göreceğiz yani.
Daha üst, valla Yargıtay üyesi, yani bir yargı mensubunun gelebileceği en iyi yerlerden biri de şu anda. Yani daha sonra Anayasa Mahkemesi üyesi
Adalet Bakanı olabilir, öyle deme. Öyle deme Fuat. <laughs> Adalet Bakanı yapabilirler.
olabilir. Her şey olabilir.
Ee, yani bun- bunları görecek miyiz?
Ee,
Açıkçası kestirmek e, zor. E, fakat ben şuna inanıyorum. Yani baktığınız zaman devletin içerisinde bence e, sızan haberlere, yayınlanan şeylere, görüntülere baktığınız zaman devletin içerisinde hala namuslu, işini yapmaya çalışan, e, dürüst insanların da olduğunu her şeye rağmen görüyorum. Ve bu mücadelenin e, güzel bir şeye evrileceğini e, e, tahmin ediyorum. E, çünkü olaylar kapandıkça açıkçası bir şey anlayamıyoruz, göremiyoruz. Bunlar çok büyük olaylar. Ayhan Bora Kaplan olayı da, Sinan Ateş olayı da bir nevi hepsi bir Susurluk gibi. Hani Susurluğu Türkiye günlerce konuştu. Bunlar da aynı onun gibi günlerce konuşulması gereken olaylar. Birbirlerine bağlantıları çok güçlü bir olaylar. Ee, bunları daha çok konuşmamız ve daha çok gündeme getirmemiz ve bu ağın, bu suç ağının çözülmesine e, uğraşmamız gerekiyor açıkçası.
Yani e, haklısın o konuda, Susurluk konusunu senelerce konuştu Türkiye. E, işte bu ilişki nasıl bir ilişkiymiş falan diye senelerce konuşup e, işte bir dakika karanlık eylemleri yaptı e, e, doksanlarda Türkiye. Ancak gördüğümüz kadarıyla otuz yıla yakın bir sürede herhangi bir değişiklik olmamış. E, Türkiye'de aynı sistem devam ediyor. E, ve yine bu kirli ilişkilerin pek de fazla değişmediğini görüyoruz. E, öte, öte yandan tabii ki benim aldığımda bir duyum olarak söyleyeyim. Sinan Ateş cinayeti eğer bu şekilde e, üzerinde kamuoyunda bir e, bir bir ağırlık oluşmasaydı, kamuoyunda bir adalet beklentisi ve bunu sesli şekilde konuşanlar olmasaydı, bu cinayetten sonra başka kişilerin de listede olduğu en azından e, çünkü bu çete, bu çete bu işi yol yapmıştı yani açık söyleyelim. E, gazetecileri dövdürdüler, işte siya, kendi siyasi e, yol arkadaşlarını dövdürdüler. Çağrı Ünel e, olayını hatırlayın. Yani şimdi e, Mersin'deki Ülkü Ocakları Başkanı'na on bir kişi gönderdiler üstüne. E, o da tabii onlardan birini öldürünce e, olay e, farklı bir yere gitti falan ama e, bu listenin çok daha kabarık olduğu, çok daha başka kişilere kadar gideceklerini ancak bu çetenin e, bu son işinde e, yani çok acemice işlenmiş, e, daha çok fazla iz bıraktıkları bir cinayet işleyerek kendilerini açık ettiklerini ve artık tamamen e, bu eksik iddianamelere, soruşturmalara rağmen e, buz gibi ortada göründüğünü biz görüyoruz. E, ve e, diyorlar ki yine bir emniyet kaynaklı biriyle e, ben bu iddianameyi sordum, dedim yani ne diyorsunuz hani yargıda böyle şeyler. Dedi ki ben böyle iddianame görmedim, şundan dolayı dedi, e, ben böyle bir cinayet de görmedim dedi. Yani her şey hazır dedi. Ya, ya bu kadar başarısız, bu kadar beceriksiz. Yani mesela H T S kaydı mı soruşturacaksın? Direkt tık diye adamlar zaten birbirlerine e, birbirlerine I B A N yoluyla para göndermişler diye. Birbirlerinin araçlara binip e, işte birbirlerinin araç ayarlamışlar. Onun altını araç ayarlarken WhatsApp'tan yazış vesaire vesaire. Yani bir suç örgütü, e, acemi bir suç örgütü, e, belki de pervasızlık var. Yani artık bize hiçbir şey olmaz dedikleri bir süreçte bu işi gerçekleşmiş. E, Sinan Ateş cinayeti tabii ki böyle acı bir cinayet. Ancak e, çok e, acemice ve pervasızca işlendiği için bir sonraki cinayetlerin belki daha büyük çalkantılı olayların da e, önüne geçmiş gibi oldu. Sonuncu olmasını temenni ederiz biz de tabii ki. E, ben de e, bu noktada e, artık hani konuyu da böylece e, bir pazar sabahı değerlendirmiş olduk Bold izleyicileri açısından. Böyle biz de arada e, Bold Plus'ta yaptığımız yayınları e, burada da e, devam ettireceğiz gibi İsmail. Son sözlerini alabiliriz.
Ee, yani son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben bir gömleğin düğmeleri gibi, hani çok sık verilir ama gerçekten de Türkiye'de bir dengesizlik, bir şey uzun süredir, e, yani bu ta eskiden beri başlayan, işte mesela Suriye olayları, yani ne, ne alaka diyorsunuz mesela Suriye olayı, ama işte o Suriye'ye savaşmaya gidenler, o, o onlar, o gruplar geldiler, sonra bu cinayetleri işliyorlar. Ee, bu tür sokak olaylarını yapıyorlar. İşte e, ne bileyim birisi dövülecekse onlar dövüyorlar. Hepsi bu birbirini açıkçası destekleyen olaylar. Ee, yine bunlara yol vermek için işte çıkartılan aflar, senin anlattığın masumların içeride tutulup bu tür suçluların salıverilmesi, hepsi aslında birbirinin bir parçası. Böyle adım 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 ülke nasıl bir kötü noktaya sürüklenir bunu görmüş oluyoruz. Ee, son sözüm benim, hani umarım bu tekrar Türkiye'nin e, sağlam adalet, yargı, e, işte polis, emniyet neyse yani normal siyasi bir sistemden arınıp tekrar kurumsal bir kimliğe, kimlik kazanarak bu kurumların tekrar ayağa kalkması ve bu tür suçları e, engellemesi. Çünkü hani mahkeme ne der? Der ki ben seni der Türk milleti adına der, e, mahkum ediyorum der. Ama Türk milleti adına karar veren insanlar birilerine bağlıysa o zaman bu kararlardan ne bekleyeceğiz? E, seyircilerimize de izledikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, e, ben de böylece yayına veda ederken tabii ki adet olduğu üzere normal bardağımızda biz Bold yazıyordu. Bu sefer İ J A bardağıyla geldim. E, bizim çatı kuruluşumuz, e, Uluslararası Gazeteciler e, Derneği, e, kendi, bizim çatı kuruluşumuz olduğunu zaten sizler de biliyorsunuzdur. İ J A, İ J A Derneği'ne destek olabilirsiniz. Bize e, maddi destek sağlayabilirsiniz eğer durumunuz müsaitse. i j a destek nokta com'dan e, değişik paketler var. Buradan e, bağış yapabilirsiniz ve gazetecilik çalışmalarında e, Bold'u destekleyebilirsiniz. i j a destek nokta com e, adresinde size uygun bir paket bulmanız mümkün. E, diyelim ve yeniden görüşünceye dek hoşça kalın diyerek veda edelim.